Hadi oğlum çıksana lan.
Çıkıyorum Rıdvan abi, midem bozulmuş.
Sikerim mideni. Çık lan çabuk.
Çıkmıyorum amına koyayım. Altına sıç.
Oradan hemen çıkma. Seni sakat edeceğim Burak.
Çıkıyor işte.
Lan sen beni nasıl bekletiyorsun lan kapıda? Ha?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Yavşak! Ne oluyor lan?
Sakin ol lan. Amına koyduğumun topları.
Hey! Hey! Geç lan şunu. Ne oluyor oğlum burada? Hayırdır? Hayırdır lan?
Rıdvan Gül bize ters yapıyor ya abi.
Abi, oğlum. Abi, Rıdvan abi. Lan bana bakın. Eğer sizinle ilgili bir şey daha duyarsam var ya, şerefsizim düşmanlarınızın yanına gönderirim lan sizi. Bakayım o zaman götü nasıl kurtaracaksınız. Toplayın oğlum burayı.
Delikanlıyı gördün mü? 2 dakikada adam oldu amına koydum.
Hayırdır oğlum? Çakallardan mı yiyeceğiz lan? Ha?
Oğlum ne yiyeceğiz lan bugüne kadar kimden yemiştik de bundan yiyeceğiz lan?
Allah'a şükür kimseden yemedik oğlum. Yemek de.